Selam arkadaşlar. Bugün oynuyoruz. Yavaştan başlayalım.
This one's on the house.
Dynamike çok güçlü. Bu arada korsanlar kostümleri oyuna geldi. Düşmanda Habibi var beyaz renkte.
Bonnie and Clyde are going for a ride!
Lan sakin.
I'm telling Uncle Stu!
Aa. Gel buraya Habibi. Ama ayakkabı atıyor. Benim annem daha güzel atar. Kaç kaç topuk topuk topuk. Ay yandı o şimdi. Helal Habibi. A sırada boklu karga var. Çıldırdı ne diyor?
Haven't got time for this!
Bu kolaydı. Üstüne atlayacağım. Bismillah. Lan. Şey. Bekle lan sen.
I'm gonna knock out another two! This out,
Zor. Şimdi bizim lobiye gidek, orada parti vardı.
Young Rebels coming through!
Şaka şaka. N'olur katılın.